Abi çevireceksin.
Bir bez gibi bir şey olsun.
Çanta var ya, çantayla çevir olmaz.
Çanta tutmaz ki onu, bir bez gibi bir şey olsa var ya.
Bez nerede abi?
Çevirmeli değil bu ya.
Çevirmeli çevirmeli.
Olamaz ya.
Abi.
Ha, açıl. Kolay gelsin. Yavaş yavaş aç.
Işık var mı ışık? El feneri.
Var var var.
Kendi cebinde de var el feneri.
Bir dakika.
Gerek yok aç.
Boş mu lan?
Yiyecek mi?
Bomba var herhalde.
Ya yiyeceği böyle saklamaz ya. Yiyecek böyle saklanmaz ya.
Çıkart bakayım.
Mühimmat değil mi? Ya bir dakika dur. He? Vallahi mı? Ya yiyecek son kullanma tarihi geçer. Vallahi mı?
Bu arada ne yiyecek oğlum ya?
Şey pardon, poşetler yırtılmasın.
Tamam.
Mermi mi var? Şimdi bir yere dizeceğiz ya şöyle.
Şuraya gel şuraya.
Şurayı boşaltsak bak şuraya dizelim. Şurada geniş alan var. Elden ele oraya alın.
Hemen bunları not almaya başlayalım.
C4 çıkartırken kamera mı aldın? Kardeş, kağıt kalem istiyor musunuz? Var mı?
Silah var ha.
Ha.
O çok ağır. Silah var onda herhalde.
Ha?
O da mı yiyecek?
10 herhalde. Yardım et.
Adam yok.
Pirinç bulgur var bunda.
Bunları